Bir birbirimizi çok gazladığımız bir bölüm var. Hem piyasalarda hem hisse bazında. Bir de birbirimizi çok korkutup paniklediğimiz bir bölüm var. Bunlar çeşitli vadelerde oluyor. Özellikle haftalık grafikler. Altın olsun, dolar olsun, ne olursa olsun, bizim kendi piyasamızda olsun. Bu coşku durumlarının nerede ayyuka çıktığını bize net bir şekilde gösteriyor. Bu korku ve birbirini panikletme durumlarının nerelerde ortaya çıktığını, bu duyguların nerelerde çıktığını bize gösteriyor. İşte benim için sadece bunu tespit etmiş olmak borsayı kumar olmaktan çıkartıyor arkadaşlar. Yani ben bir karşıt yatırımcı olarak insanların çok panik yaptığı yerleri teknik olarak zaten belli. Yani benim elimden siz Twitter'ı alın, bir mağaraya kapatın. Hiçbir arkadaşımla da irtibat kurmama izin vermeyin gün boyunca. Ki zaten ben genellikle de seans esnasında sadece gördüklerime göre dikkat ederim. Ben gene aynı işlemleri yaparım yani. Çünkü zaten ben teknik analize göre işlem yapıyorum. Diyorum ya size, teknik analiz gösteriyor bu durumları. Ben hiç şaşırmıyorum yani. Bana bu, aa, bak açıyorum mesela. Bunu hemen satmalıyım diyorum. Açıp bakıyorum millet coşmuş. Aa bu, buna ne olmuş ya böyle? Bu ne zaman R S I otuzun altına gelse en az yüzde beş, yüzde altı tepki veriyor. Hemen buradan almalıyım desem insanlar lanet olsun kol kestim alsınlar bir taraflarına çalsınlar e, lanet olsun dediği alan hep oralar oluyor. Yiğit Bey'in yorumu dikkatimi çekti. Evet çok doğru, katılıyorum. Ne kadar bilsek de tecrübe çok önemli diyor. Haklı. Haklı arkadaşlar. Aynı grafiklere bakıp aynı yorumları yap- yapamıyoruz yani. Ya, ya bakın inanın bana parayla satılacak size bilgileri veriyorum. Bak şu grafiğe şöyle bakıyor adam. Şöyle bakıyor. Yani M A C D'yi çok acayip görüyor mesela gün içindeki bir şeyde. altmış dakikalık grafikte. Yani hiç sanki sinyal vermiyor. Dönüşünü ya hep bir, bir iç içe geçmiş bilmem ne yapmış falan. Ben de size diyorum ki bunu dikleştirip böyle baktığınızda çok daha belirgin M A C D'nin dönüşlerini, bombelerini, al sinyallerini çok daha güzel, rahat ve satın e, karar almaya şey görüyorsunuz gibi bir takım. Yani hangi birini sayayım arkadaşlar? Şu kırk küsür saatlik yayınlarda inanılmaz bilgiler paylaştım ama işte insanlar e, halen kendilerini popolayan, evet ceketi çıkartalım, kendilerini popolayan, çok daha iyi hissetmelerini sağlayan. Bakın ben şöyle e, mesajlar görüyorum. Adam para kaybetsin, hiç önemli değil. Yeter ki o senedi ona aldıran adam ortadan kaybolmasın. Twitter'da ben buradayım rahat olun desin. Bir de böyle bir kitle var. Arkadaşlar adam on liradan ellerine vermiş. Fiyat dokuz liraya gelmiş. Taban ben buradayım dedi diye adam aynen şunu yazıyor. Celladı sanki e, seni bugün de öldürmeyeceğim. Hadi bugün de rahat et demişçesine. Allah tuttuğunu altın etsin. Sen varsın ya tamam artık bu gece rahat uyuyabilirim. Ne güzel konuşuyorsun. E, ağzından bal damlıyor. Ama neden bize sattırmadın ya? Sen satmadın mı? Sende var mı? Sorgulayamaz. Sorgulayamaz. Anında engel yer. Anında onun müritleri onu orada mahvederler yani. Sonra endekste terste kalmış. yüz elli sekiz binde emarelerin hiçbirini görememiş. Ağzının içine baktığı üstadı. Aşağıya gelirken de olumlu bir şey duymak için o sayfada beğeni ve R T bombardımanı yapıyor. Yahu tutmuyor filan kardeşim ya. Adam sakin olun bilmem ne diye diye yüz elli sekiz binden üç gün boyunca boyun çizgisine gelemedik ama yani geleceğimizin birçok emaresi gözüktü. Ben bir taraflarımı yırttım, attığım sayısız tweet orada zamanlamasıyla Instagram'da artık yolların ayrıldığını böyle gösteren yazı yazdım. Benim kardeşlerim Allah razı olsun diyenler de var. Üzüldüğüm nokta benim en baştan beri takip edip yani herhalde tam daha yeni tanışıyor olmamızdan ya da bir göreyim bakayım gerçekten olacak mı diye düşünmeleri nedeniyle büyük miktarda mallarla bu düşüşe yakalanan, çok yakından beni takip eden ve sevgimi kazanmış olan arkadaşlarımın olması beni üzdü. Full malda yakalanmış adam. Ya Levent abi, Levent Bey bu kadar bas bas bağırıyor. Bari bir yüzde otuzunu çekeyim paramın. Alttan yerine koyarım, bana moral olur bile dememiş demek ki yani. Bu beni üzdü açık söyleyeyim. Neyse. Dolayısıyla arkadaşlar bizim amacımız kimsenin ağzından çıkacak bal damlayan süslü sözcükler e, olacak hale gelmemeli. Kardeşlerimin hepsini on liranın üzerinde park ettirildi bu mallar zaten. Düştükçe de almaya devam etti. Garanti Bankası ya akmaz kokmaz dedi. dokuz buçuktan döner, biraz sabrederim, üç ay sonra on iki liradan satarım. Pozisyonumu kuvvetlendireyim dedi. Pozisyonun en güzeline geldi ama işte yani. Terste kaldı. Sen git bu Garanti Bankası bu kadar yukarıya gelirken olmadık senetlerin en olmadık yerlerine gidip, hani o dedim ya size, arılar böyle gider bal yapacak çiçeklere konması lazım. Balın en güzelini yapmaları için. Bizimki devamlı gidiyor oduna konmuş zaten o süre zarfında. Ondan sonra da elime verdiler. Ronaldo gibi belki çalımlar bir o tarafa bir bu tarafa eninde sonunda kapanışlar yaptığını görürsün. Zaten sen haftalık grafiğe göre işlem yapmayacaksın yani. Günlük ve şeye ineceksin. Ya ben üstün körü anlatıyorum. Bu Garanti Bankası olur, yarın öbür gün başka kağıt olur. Hiç önemli değil. Bu iş olmaz. İki tane beyaz eşya firmasını Mars'a götüreceğim. Mars'ta yarın öbür gün herhalde orada beyaz eşya yerleşim başlayacak. Beyaz eşya satışları artacak. Mars'a gitti firmalar. Şimdiden. Perakende firmasını yukarıda tutacağım bütün kuvvetimle. Aselsan yerin dibine girsin umurumda değil. Garanti Bankası'nda millet bağırıyormuş, inliyormuş. Kulaklarım sağır. Cam firmasını büyük bir itinayla eline almış. Hayranlıkla o elindeki cam şeyi seyrederken, ürünü seyrederken paramparça olup elini kanatmış. Onlara, onlar umurunda değil o yatırımcılar. Nasıl beceriyorlar arkadaşlar ya? Diyorum ya size, o pala o robotları sabah yağlarken kafalarını okşuyor ya. Aman benim robotlarım. Götür. O var ya o firma. Onu al nerelere götürsen götür. Onda tabii tabii tabii. Onda küçük yatırımcı yok. Sa- ne? Şişe cam mı? Sakın ha. Hepsini zor soktuk zaten. Aylardır nasıl sekiz liranın üzerinden onları oralara yerleştireceğimizi, ceplerine o senetleri nasıl yerleştireceğimizi hesabını yapıyoruz. Götürün bunu gözüm görmesin, parçalara ayırın tekrar imal edin diyordur hatta. O kadar acımasız bir adamla karşı karşıyayız yani e, güçle. Nerede işini iyi yapan robot var? Oh sen ne güzel Baskıladın Garanti Bankası'nı. Gel şöyle benim sağ kolum olarak otur, biraz beraber baskılayalım seninle bugün. Nerede o bizim Tüpraş'ı yerle yeksan eden? A bir R iki otuz üç. Sen gel bakayım, sen de sol tarafıma otur. Ne kadar varsa o eli, eli yanlışlıkla gidip Akbank aldı ya geçen gün yüzde üç yaptıktı. Hemen onu imal edin. Yemin ediyorum size böyle bir durum var ya.